Bismillahirrahmanirrahim. Velillahil esmaul husna fed'uhu biha ya Allah. Değerli dostlar, bugün Rabbimizin izzeti kaybettiren, kulunu yanlışta ısrar edince uyaran bir ismine misafir oluyoruz. El-Müzil Celle Celaluhu. El-Müzil, dilediğini zillete düşüren, yanlış yolda ısrar edeni alçaltan, rezil ve perişan eden, kuluna haddini hatırlatan Rabbimiz. El-Müzil, dilediğini zillete düşüren, izzeti geri alan demektir. Değerli dostlar, zillet fakirlik değildir. Zillet sessizlik değildir. Zillet geri planda kalmak değildir. Asıl zillet Allah'tan uzaklaşmaktır. İzzeti veren Allah olduğu gibi izzeti alan da Allah'tır. Değerli dostlar, insan bazen yanlışta ısrar eder, uyarılır, hatırlatılır ama dinlemez. İşte o zaman Allah Azze ve Celle kulunu durdurmak için itibarını azaltabilir, imkanını kısabilir, sesini kısmayı tercih edebilir. Bu bir intikam değil, rahmetli bir durdurmadır. El-Müzil ismi kulun daha fazla zarar görmesini engeller. Değerli dostlar, El-Müzil ismini tanıyan kul şunu öğrenir. Zillet insanların seni küçümsemesi değil, Allah'ın senden razı olmamasıdır. Bugün bir yerde itibar kaybettiysek, kapılar yüzümüze kapandıysa şunu soralım. Beni Rabbim neye çağırıyor? Bu soru zilleti rahmete çevirebilir. Değerli dostlar, bugün Ya Müzil, Ya Müzil esmasını okuyabiliriz. Her tekrarında şuna niyet edelim. Ya Rabbi, beni zillete götüren yollardan uzak eyle. Bu zikir nefsimizin taşkınlığını dizginler ve istikametimizi düzeltir. Bugün duamız odur ki, Ya Müzil, bizi izzetimizi kaybettiren yollardan muhafaza eyle. Zilletle terbiye edeceksen bizi kendinden koparma. Ya Müzil, İzzetin imanda olduğunu bilen kullarından eyle. Senin kapına gelmeyen sonsuz çaresizlikler içindedir. Ya Müzil, bizi sana yakınlıkla onurlandır. Amin.